Ebru'den harika bir cumartesi diliyorum sizlere. Pilatesimizi yaptık. Bugün 3K pilates yaptık. Bütün vücudumuzu çalıştırdık. Aynı zamanda inanılmaz iyi streç yaptık. Umarım iyi hissediyorsunuzdur kendinize. Yeşil çaylarınız hazır mı? Ben yeşil çayımı içerken çok değerli bir konuğum var. Hemen sizlere sunuyorum. Operatör doktorumuz Bülent Koç. Rinoplasti uzmanımız şu anda burada. Nasılsınız Bülent Bey?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de iyiyiz. Pilates yaptıktan sonra kendimizi daha iyi hissediyoruz.
Evet, kesinlikle spordan sonra her zaman çok daha hani dinç ve sağlıklı bir görüntü oluyor.
Evet. Kesinlikle. Şimdi bugün sizlere harika ekran başındaki izleyicilerimiz burun estetiği ile ilgili. Neydi? Piezo.
Evet, piezo cerrahisi
Piezo cerrahisi nasıl bir cerrahi? Bunu konuşacağız. Burunla ilgili. Burun estetiğinde uygulanan bir metot mu bu?
yöntem. Evet, aslında metot da doğru.
Yöntem.
Tabii teknolojinin gelişmesiyle birlikte sağlık alanda birçok alanda da bununla ilgili gelişmeler oluyor. Son zamanlarda adından sıkça söz ettiren yöntemlerden biri de piezo cerrahisi. Tabii burun estetiğinde bu bir eksikti aslında. Eski yaptığımız cerrahiler çok daha kaba enstrümanlarla yaptığımız şeyler. Bazen bazı şeyleri iyi yapmak istediğinizde bile bu çok mümkün olmayabiliyordu. Piezo cerrahisi ultrasonik çalışan cihazlarla şu anda çok daha mikro cerrahi olarak çok daha sağlıklı, daha estetik ve ameliyat sonrası çok daha rahat atlatılan bir dönem şeklinde burun estetiği daha da kolaylaşmış durumda.
Peki doğal burun estetiği derken doğallığı nasıl ifade ederiz?
Tabii son dönemlerde evet,
Şimdi bu kişiye göre esasında değişiyor. Bir de çok yöntemler çıktı. Çok şey konuşuluyor.
doğal artık hani hastalarımızın da bizden istediği bir şey. Mutlaka hocam doğal olsun benim için çok önemli diyorlar. Aslında yüzde uyum çok önemli. Yani eskisi gibi standart bir burun ameliyatından daha çok yüze uygun, yüzünüzün şeyini bozmayan, karakterini bozmayan burun ameliyatları, yüzünüzün genişliğine göre, uzunluğuna göre, göz arası mesafeye göre planlanan kişiye özel burun estetiği daha ön planda. Doğallık derken de müthiş bir simetri içinde her şey birbirine eşit oranda bir burun cerrahisi değil de hani doğa olarak tariflersek, yani doğada çoğu şey simetrik değildir ama bir bütünlük olarak bir güzellik arz eder. Yüzde de doğal bir burun estetiği yüzümüzde uyumlu, yüzümüzde barışık, ameliyat olduğumuzu çok yansıtmayan ve sağlıklı nefes aldığımız bir burun bizim için doğal bir sonuçtur.
Evet, son söylediğiniz cümle bence çok önemliydi. Sağlıklı nefes aldığımız bir burun.
Çünkü zaman zaman duyuyoruz. İşte burun estetiği yaptırdım, nefes alamıyorum, nefesim kesiliyor, sağlığım bozuldu. Ya da tam tersine de dönebiliyor tabii.
Evet.
Ama son söylediğiniz cümle bence önemli.
Tabii. Yani burun estetiğinde çok önemli parçalarından biri de rahat nefes alabilmek. Burnun zaten asıl fonksiyonu bizim rahat nefes alabilmemiz, oksijeni karşılayan organ olması. Yani biz ağzımızı aslında alternatif bir yöntem olarak kullanıyoruz. Yani zorda kaldığımız zaman, burnumuz tıkalı olduğu zaman, burundan nefes aldığımız zaman bu daha sağlıklı bir şekilde, yeterli miktarda ve daha hızlı bir şekilde akciğerimize ulaşıyor ve biz bunu daha iyi bir şekilde kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Onun için hani biz burun estetiği yaparken burnun dışını estetik olarak şekillendirdiğimiz kısmı aslında burnun çatısı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bu çatıyı düzeltirken iç kısımda nefes almayla ilgili sıkıntılar yaratmadan, hatta olan sıkıntıları çözerek yapılmış bir burun estetiği çok daha sağlıklı ve doğru olan çözüm.
Peki ses dalgalarıyla dediğimiz yöntem nedir?
Evet, bu piezo cerrahisi aslında ultrasonik dalgalarla çalışan bir cihaz. Ultrasonik dalgalar birçok yerde hepimize uygulanan, bildiğimiz ses dalgaları. Burun cerrahisinde de özellikle en zor kısım olan ve estetik başarıyı en çok azaltan kemik bölümü için çok kibar, çok daha sağlıklı bir yöntem. Yalnızca kemik dokusu üzerinde çalışan bir sistem. Çevredeki dokularda, kas yapılarına, sinir damar yapılarına hiçbir zarar vermiyor. Cihaz yalnızca kemik dokusu üzerinde çalıştığı için bu bölgede sağlıklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Tabii buruna daha az travma uygulamış oluyoruz. Bu az travma uyguladığımız için de travmaya bağlı oluşan ameliyat sonrasındaki şişlik, morluk gibi sıkıntılar çok daha az oluyor hastalarımızda ve iyileşme de bunun sonucunda daha hızlı oluyor.
Yani tabii şimdi o kadar çok alternatif değişik yöntemler çıktı ki konuşuluyor ki insanların da kafası karışıyor.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla şu anda bu yöntem çok doğal bir yöntem.
Evet.
Doğal, yani özelliği burnun hem iyi nefes alıyor hale gelmesi, son halinden bahsediyorum.
Evet.
Hem de doğal bir görüntüye sahip olması.
Evet.
Zaten herkesin istediği bu.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki yaptığınız sonuçlar nasıl?
Yaptığımız sonuçlar hem estetik başarıyı arttırdığını gördük. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar, yayınlar da çıkıyor. Bizim de bu konuda yayınlarımız var. Artı ameliyat sonrası sonuçta yüzde çalıştığımız için
Ama neşter yok.
neşter kullanılıyor. Açık ya da kapalı tekniğe göre kullanılabiliyor. Ama kemik bölgesine ulaştığımız zaman bu bölgeyi hani kırma dışında kemiği Ultrasonik dalgalarla, ince kesilerle düzenleyip kırma şeklinde değil de şekillendirme yaparak kemik dokusu üzerinde özellikle piezo cerrahisini kullanıyoruz.
Kırma yok. Hı hı. Nekahat süresine döndüğümüzde peki bu yöntemle hani daha mı kolay atlatıyorlar? İşte şişme morarma olmuyor mu? Şimdi çalışan insanlar için de değil mi yazın da hani önemli.
Evet, çok önemli.
Çalışan insanlar yazın çok burun operasyonu yapılmaz derler ama tercih de edilir işlerinden dolayı.
Evet.
Mesela nekahat süresi nasıl geçer?
Tabii dediğiniz gibi hani hepimizin bu işe ayıracağı belli bir zaman dilimi var. İşinden çok uzak kalmak istemeyen birçok insan bu ameliyatları erteliyor. Ameliyat sonrası iki türlü fayda sağlıyor. Şişlik ya da morluk tabii olmayacak diye bir şey yok ama klasik yönteme göre çok çok az. Hiç görmediğimiz hastalarımız da oluyor morluğu. Bir miktar olan hastalarımız da oluyor. Tabii bünyenizin de verdiği yanıta bağlı ama kesinlikle eski yönteme göre çok az travmatize bir yöntem. Bu da iyileşme sürecinizi hızlandırdığı için siz sonuçta o şişliklerin, morlukların geçmesi için bir zaman ayırıyorsunuz. Tabii o şekilde sosyal ortamlarınıza çıkmak istemiyorsunuz. Bunlar olmadığı zaman nekahat süreniz daha hızlı oluyor ve daha kısa sürede sosyal hayatınıza dönmüş olabiliyorsunuz. İkinci önemli faktör de ameliyat sonrası tabii yüzde çalıştığımız için hastalar kendini aynada gördüğü zaman eskisine göre daha mutlu hissediyorlar. Çünkü çok daha fazla şişmiş, morarmış bir yüzle karşılaştığınız zaman bu ameliyat sonrası hastalarda ciddi bir sıkıntı oluyordu. Sonrası iyi olsa bile çoğu hastamız da bayan, her zaman kendini iyi görmek isteyen hastalarımız.
Doğru.
Bu bir sıkıntılı bir dönemde. Şu anda bu açıdan da çok konforlu. Artı iyileşme sürecinde hızlandırıyor diyebiliriz.
Peki erkekler, bu yöntemi erkeklere de uyguluyorsunuz.
Evet.
Erkeklerde de çok talep var bildiğim kadarıyla.
Var. Eskiye göre çok daha fazla.
Çok daha fazla değil mi son birkaç yıldır?
Evet. Evet.
Onlarda da yine aynı iyi sonuçları alıyor musunuz?
Erkek burnunda da çok etkili. Hatta erkek burnu için daha da önemli bir cerrahi.
Dokular biraz daha kalın olduğu için daha iyi sonuç mu alınıyor?
Kalın. Kesinlikle. Kemik yapısı çok daha kalın. Kanama riski falan daha fazla erkek burnunda. Damar yapıları da çok daha farklı.
Farklı. Hı hı.
Daha kalın bir kemik dokusu üzerinde daha kibar çalıştığımız zaman sonuç çok daha iyi oluyor ve istediğimize yakın bir beklenti oluyor. Erkek hastalarımız da bu yöntemden dolayı artık daha sıcak bakar oldular açıkçası ameliyatlara.
Onlar için de tabii nekahat süresi yine ya da şekliyle ilgili acaba doğal mı olacak, feminen mi olacak, böyle sıkıntılar da var ya.
Evet. Var.
Hani şimdi değil mi, çok farklı.
Erkek bayan burnu olarak. Tabii tabii.
Küçücük bir feminen görüntü açısından sıkıntı sağlayabilir.
Kesinlikle.
Erkek hastalarımızda
Orada neye dikkat ediyorsunuz erkek burnu yaparken?
erkek burnunda daha dikkatliyiz. Çünkü dediğiniz gibi kesinlikle feminen bir burun yapısı olmaması lazım. Daha güçlü bir burun yapısı olması lazım.
Hı. Sağlam gözükmeli.
Daha maskülin bir burun yapısı olması lazım. Burun sırtını genelde düz tutarız. Burun ucuyla dudak arasını 90 derece gibi daha dik bir açı olarak sağlarız.
Oyuk.
Bayanlarda tabii alternatifler beklentiye göre değişebiliyor. Çok hafif kavislendirilebiliyor. Burun ucu biraz daha yükseltilebiliyor ama feminen anlayış içinde bunlar normal. Fakat erkek burnunda bir standart var mı?
Tabii ki.
Var.
Çünkü erkeklerde bazen görüyorum ve gerçekten iyi durmuyor. Yani değil mi?
Evet.
Farklı bir şeyini bozuyor. Karakterist yüzü bozuyor.
Evet.
Yani
Baktığınızda ameliyat olduğunu anlıyorsunuz.
anlaşılmasının dışında sanki ifadesi de bozuluyor.
Evet.
Yani hani anlaşılmasını <laughs> geçtim artık. Ama ifade bozulduğunda bence...
Güçlü ifadeyi de bozuyor.
Peki şöyle de bir şey var. Burun ameliyatlarında hep işte konuşuyor insanlar. Bir kere oldum olmadı, ikinciyi oldum, üçüncüyü oldum. Bu böyle bir hastalık gibi. Yıllardır bunu çok duyuyorum esasında. Bunun için ne diyorsunuz? Yani bir burun operasyonu geçiren kişi 2-3 kere de mi ancak düzelebiliyor, tam istediğine kavuşuyor? Belki nefes problemi açısından olsun, görüntüsü açısından olsun. Kıkırdaklarda mı sıkıntı oluyor? Ne oluyor?
Evet. Hani dediğiniz bizim revizyon ameliyatlarla alakalı.
Revizyon. Daha ufak belki ama operasyon.
Evet. Yani şey çok önemli. İlk ameliyat başarısı çok önemli. <clears throat> İlk ameliyat başarısı da tabii cerrahinin başarısının yanında hastanın beklentilerini de iyi anlayıp, iyi analiz edip ona göre bir tasarım ve bu tasarıma yüksek oranda yaklaşmakla mümkün. Yani siz güzel bir burun yaparsınız, simetriktir, yüzde uyumludur ama hastanın beklentisi bunun dışındadır. Bunu iyi analiz edemediğiniz zaman yine mutsuzluk olarak karşınıza çıkıyor. Yani revizyon her zaman bir sıkıntı ya da problem dolayısıyla yapılmıyor. Bazen beklenti karşılanmadığı için de hastalar çok mutsuz olabiliyor. Artı dediğiniz gibi hani burun estetiği yaparken burnun her zaman dışını biz burnun çatısı olarak düşünürüz. Yani bunu farklı bir organ olarak düşünmemek lazım. Nefes alan, yaşayan bir organ. Her aldığınız, zayıflattığınız doku size problem olarak ileride döner. Yani burun kendini taşıyamaz.
Hı hı.
Bir binanın kolonları gibi düşündüğümüz burunda ellemediğimiz ya da koruduğumuz kısımlar var. O bölgelerden kıkırdak ya da kemik çıkardığınız zaman zamanla burunda düşmeler, büzülmeler gibi sıkıntılar oluşuyor. Artık daha milimetrik çalışıyoruz. Ölçerek belli oranda, daha fazlası değil. Çok ince burunlar değil, çok sırtı düşük burunlar değil. Bunlar revizyon oranını gerçekten arttırıyor. Yani bir burun 3 ay sonra, 6 ay sonra güzel görünebilir ama 6 ay sonra, 6 yıl sonra gördüğünüzde nasıl bir burun? Bu çok önemli. Yani ileride de sağlamlığını koruyan sağlıklı bir burun olması lazım.
Peki bu nasıl sağlanıyor?
Bunu sağlamada şey çok önemli.
Doktora mı iş düşüyor burada?
Doktora çok iş düşüyor aslında. Artık biliyorsunuz hani
Yoksa burnun yapısıyla ilgili bir şey mi bu?
tabii hani doktora da çok iş düşüyor. Tabii sizin burun yapınız da çok önemli. Yani çok travmaya uğramış bir burundur. Çok sıkıntılı bir burun yapınızdır. Bunlar belli oranlarda başarı oranını azaltabilecek şeyler olabilir. Ama doktorun da özellikle burunla uğraşan bir hekim olmasında fayda var. Çünkü bu iş aynı zamanda tecrübeyle de başarı artıyor. Kullandığınız ekipmanlar da çok önemli. Çünkü hani alet işler el övünür diye bir sözümüz var. Gerçekten çok doğru. Siz bir şeyleri iyi yapmak istersiniz ama kaba enstrümanlar bazı şeyleri çok milimetrik, çok istediğiniz gibi sağlıklı yapmanızı engelleyebiliyor. Yani piezo cerrahisi bu açıdan da çok önemli ama özellikle burunla uğraşan bir hekimin yapması gerekiyor ve hekimle hasta diyaloğunun iyi olması lazım. Hastanın beklentilerinin de iyi anlaşılması lazım.
Bu çok büyük bir bütün esasında baktığınızda, yani her şeyin uyumu önemli.
Tabii kesinlikle.
İşte biraz fazla evhamlı olunca değil mi? Hani aceleci. Peki burun operasyonu için en güzel tarihler sizin önerebileceğiniz, şimdi bizde ekran başında izleyen bir sürü izleyicimiz var. Belki bu operasyona karar vermiş şu anda izleyicilerimiz de olabilir. Onlara gelsin bu cevap.
Hı hı.
En uygun tarihler nasıl olur? Güneşe çıkabilir mi? Mesela gözlük kullanımı sonrasında,
Evet, bunlar çok önemli noktalar, bahsettiğiniz noktalar.
değil mi?
Çünkü hastalarımız da bizimle paylaşıyor. Hocam yaz geliyor, artık olamam ameliyat, işte kışın olmak. Aslında doğru mevsim yok bu işte. Mevsime göre doktorun önerileri çok önemli. Dikkat etmeniz gereken hususlar çok önemli. Yani yılın çoğu ayında çok sıcak olan ya da çok soğuk olan ülkeler var. Rinoplasti yapılmıyor mu? Yapılıyor. Ama o dönem içinde dikkat edeceğiniz şeyler var. Yani kışın da bizde özellikle kışın ameliyat olmak isteyen hastalarımız çok. Fakat kışın da enfeksiyon riski var.
Hı hı.
Çok dikkat etmeniz lazım. Çok kalabalığa girmeniz lazım. Yazın da güneşle ilgili ve güneş gözlüğüyle ilgili sıkıntılar var.
Sıkıntılar olabiliyor. Evde istirahat,
Evet, yani özellikle yüzde renk değişikliği olduğu zaman ve burun üzerindeki alçı açıldığı zaman bu cilde verdiği bir miktar zarar oluyor. Bu dönemde çok güneş ışığı görmemesi ya da çok faktörlü bir güneş kremiyle mutlaka dışarı çıktığında yüzüne ve burnuna uygulaması lazım. Onun dışında şapka bir dönem öneriyoruz.
şapka.
Yüzü gölgelediği için çok daha sağlıklı ama güneş gözlüğü için çok ağır olmayan bir güneş gözlüğünü biz 4. haftadan sonra kullanabilir diyoruz. Tabii hastanın burun yapısına da bağlı, yapılan ameliyatın ciddiyetine.
Ağır olmayan, yani o kemik ağır gözlüklerden bahsetmiyorsunuz.
Evet, bayanların çoğu gözlüğü ağır oluyor. Daha ince çerçeveli, hafif bir gözlük.
Yük hissettirmeyen gözlükler.
Evet, genelde hastalarım gözlüklerini getiriyorlar bana. Ben orada bakıyorum, sıkıntı yaratabilecek düzeyde mi değil mi? O tavsiyeler doğrultusunda bazen geçici bir gözlük de alıp o dönemi geçiriyorlar. Ama biraz daha ağır gözlükler için 8 haftadan sonra kullanabilirler diyebiliriz.
Evet, harika. Şimdi bunlar tabii önemli ayrıntılar.
Evet, yaz içinde.
Karar verdiklerinde hani yazında olmaz demiyorsunuz ama korumak mühim diyorsunuz değil mi?
Tabii. Evet.
Burun operasyonu için.
Evet, yazında biz kış kadar operasyon yapıyoruz genelde.
Hı hı. Evet, piezo burun estetiği ile ilgili bu güzel bir yöntem, doğal bir yöntem. Bunu da buradan bugün sizden öğrenmiş olduk. Ben de bilmiyordum.
Evet.
Güzel oldu.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, bitti mi süremiz? Çok teşekkür ediyorum Bülent Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Bekleriz tekrar önümüzdeki sezon.
<laughs> Güzel sorulardı.
<laughs> Çok teşekkürler. Evet, bugün Berat Kandili aynı zamanda kandiliniz mübarek olsun. Hepimizin kandili kutlu olsun diyorum. Ekran başındaki izleyicilerimize sizin de kandiliniz kutlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizlerin de kandiliniz kutlu olsun.
Süper Pilatesimiz bitti. Ebruli de bitiyor. Evet, bugün sezon finalimizdi, son programımızdı. İyi yazlar diliyorum hepinize. Pilates'e lütfen devam edin. Instagram'dan, sosyal medyadan beni takip edin. Her gün pilates paylaşmaya, kahvaltılara, yiyeceklere, her şeye devam ediyoruz. Yaşam şeklimiz zaten bu artık bizim, değil mi? Sağlık, pilates, güzellik, bütün pozitif enerjiler sizlerin olsun, bizlerin olsun. Hep birlikte paylaşalım diyorum. Hayatınızdan lezzet, sevgi, pozitif enerji eksik olmasın. Hepinize bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ebru'le ekibime de çok teşekkür ediyorum. Arkada mutfakta o kadar çok çalışan burada, hepsi burada, hepimiz buradayız. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. İzleyicilerimize de teşekkürler. Öpüyorum hepinizi. İyi yazlar olsun.